Herkese yeni bir videodan merhaba. Herkesin bildiği üzere Mart aylarında kar yağışları iç bölgelerde sık sık görülse de kıyı kesimler için nadir bir olay. Böylesine uzun soluklu bir Mart ayı sistemi en son 35 yıl önce ülkemizi ziyaret etmiş. Evet, bu görüntüde görüldüğü üzere soğuk hava dalgası ülkemize Sibirya üzerinden gelecek. Bu sistemin en çok etkileyeceği bölgeler Marmara, İç Ege, İç Anadolu ve Karadeniz olacak. Bu görüntü bize uzun vadeli hava durumunu gösteriyor. Görüldüğü gibi ülkenin çoğunda bir hafta boyunca kar yağışı gözlemlenebilecek. Şimdi ise günlük tahminlere geçebiliriz. Kar yağışı 10 Mart Perşembe günü ülkenin kuzey kesimlerinden başlayarak tüm ülkeye yayılacak. Karadeniz'den gelen yüklü bulutlar özellikle Marmara'da, İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Bursa'da etkili olacak. Bununla birlikte İç Ege, İç Akdeniz, İç Anadolu'nun tamamıyla Batı Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kar yağışı hakim olacak. 11 Mart Cuma günü sıcaklığın iyice düşmesiyle birlikte kar yağışı etkisini artıracak. Yağışların özellikle İstanbul ve Doğu Marmara'yla Batı Karadeniz kıyıları ve Konya çevrelerinde yoğun olması bekleniyor. 12 Mart Cumartesi günü hava çok soğuk. Geceleri kuvvetli buzlanma var. Kar yağışı Marmara, Kuzey Ege, Batı ve Orta Karadeniz ve İç Ege'nin kuzeyi ile birlikte Doğu Anadolu'da tam hız devam edecek. Pazar günü içinde cumartesi ile aynı şeyleri söyleyebiliriz. Fakat yağış diğer günler kadar etkili değil. Doğu Karadeniz'de yağmur kara dönecek. Pazartesi yağışlar kar olarak devam edecek ve Marmara'da yağış bölgenin batısında kesilecek. Karadeniz ve Doğu Anadolu'da ise devam edecek. 15 Mart Salı'da kar yağışları devam edecek gibi görünüyor. Şimdi gelelim kar kalınlığı tahminine. Ege ve Akdeniz kıyılarıyla Güneydoğu Anadolu hariç tüm ülkede örtü oluşması bekleniyor. Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de yoğun kar yağışları ile birlikte 10 ila 30 santim arası kar kalınlığı oluşabilir. Özellikle Doğu Anadolu ve Konya-Kayseri hattında kar 30 santimi geçebilir. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki tahmin videosunu ve kar yağışı videolarımı kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.